Çok mu pahalı? Lemon çok pahalı değil abim, sen fakirsin. Bizde yalan yok, doğru hiç yok. Gel. Gel genç abim gel. Canını sıkma, limon sık gel. Kaç kilo istiyorsun? 1,5 kilo. 1,5 kilo hemen yapıyorum genç abime. Seçene değil seçmeyene kızıyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Pazarcı olma simülatörüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün güne bir pazarcı olarak başlıyorum. Pazardaki kıyafet reyonundan kuru yemiş reyonuna kadar ki kuru yemişler böyle biraz JPEG ya da PNG resim gibi gözüküyor olsa da limoncuyum arkadaşlar. Ben limoncuyum ve bu pazara limon satmaya geldim. Limonların tanesi 0.8 dolar. Ben şöyle bir 4 tane daha versen bana abi. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Kasa. Halden aldım. Halden anlıyorum yani. Tezgah. Ha burada kasalar. Tamam. <laughs> Yeni kasa, yeni kasa, yeni kasa. Önce açmalısın. Aç. Gel, gel, gel. Ay içim daraldı. Ben çok limon almışım ya. Hepsini yerleştir şunu. Hepsini. Böyle tek tek uğraşılmazsa. Biraz daha limon. Narenciye, narenciye, narenciye. Hepsini yerleştir rica ediyorum ya. Ortalama maliyetimiz 0.80 dolar. Tanesini 5 dolardan oy. Ya piyasa fiyatı 2.30. Ben bunu 8'den satayım bence. Bakayım ne olacak. Anlayacaklar mı? Yani çünkü <laughs> genelde itiraz etmiyoruz çok. Al, al değil, al değil, dur. Hepsini yerleştir.
1 hour later.
Gel gel gel. Terazimizi aldık. Pazarı açalım. Ya biraz bana insafsızca geldi. Herkes fiyat arttırıyor, bir şey yapıyor ama şurada fiyatımı ben bir 5 yapayım yani. Normalin 2 katı olsun. Bakayım yiyecekler mi? NPC'lerin durumuna göre artık kazıklama kazıklamama durumunu burada yapacağız. Gel gel gel. En güzel limonlar burada. En güzel. Gel abi gel. Buradaki en sağlıklı, en sulu limonlar burada. Bak buradan bir limon ye, pişman olmazsın. Vallahi pişman olmazsın. Gel. 5 dolar, 5 dolar, 5 dolar. 5 dolar. Abim limon yer misin abim? Güzel abim. Limon gibi senin de suratın ekşi. Yer misin limon? Limon evde yemeklere kullanırsın. Sağlıklı. Sabahları limonlu su için, limonlu su için. Buraları da kim koymuş böyle ya? Yolu kirletmiş. Kim acaba bu? Geldi. İlk müşteri. Vegetable limon çok pahalı dedi. Oha, bir şey söyleyeceğim. Burası Türkiye olamaz. Tepki gösterdi fiyata. Vegetable lemon çok pahalı. Haklısın Travis Scott. Sen de haklısın. Gördüğünüz gibi kimse limonumu almıyor. Limon çok pahalı deyip geçiyorlar. Fiyatı ortalamada tutacağız. 3 diyelim, belki 3'e çok pahalı demezler. Hala bir kazıklama şansımız var. Neden olmasın? 1,5 kilo ablacım, güzel ablam. 1,5 kilo. Terazide tartın, ardından kasesi tekrar alın. 1,5 kilo, 2 kilo bu.
O zaman bir kilo koyacağız. Bir de 500 gram koyacağız. O zaman buna biraz daha ben limon koyayım değil mi? Çünkü olmadı. Kaç tanesi 1,5 kilo gelir ki ya? Ablam limon dışında başka bir şeyim yok ama haftaya gelirsen yanına limonun yanına şey de koyacağız. Salatalık da koyacağız. Bekleriz yine güzel ablam. Bak. Çizginin birazcık daha altında. Yani şöyle 1-2 limon daha alsam 2 limonluk bence bir işi var orada. Bakalım terazide şu beyaz çizgi, ay şu çizgiyi alırsam tamam. 5 lira 5 lira 5 lira. Al abla. Ver parayı. Ne? Para üstü. Bana 10 dolar verdi. 4,5. Güzel kazıkladık sayılır. Şimdi fiyatı 4 yapayım bakayım. Toplam 4,5, para üstü 5,5 vereceğim. Ha. 1, 2, 3, 4, 5. Yok 55 dolar değil. Hayır hayır hayır. 2, 3, 4, 5. Ha sent. Sent. Bir para üstünü ver. Hemen fiyatı değiştireyim bir dakika. 3. Daha gerçekçi olsun oyun yani. Hani kendimizi burada gibi hissedelim. 10 satış tamamla. 1,5 kilo limon. Tamam abi hemen veriyorum. 1,5 kilo. Hemen geliyor. Hemen geliyor. Limona gel, limona gel, limona gel. Gel, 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 gel. Kaç tanesi 1,5 kilo yapıyor ya? 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tanesi. 8 taneden fazla. 9, 10, 11. Tanesi ne kadar olduğunu ağırlığını bilirsem daha kolay şey yapacağım. Bak orada bir haksızlık oldu. Şimdi kazıklıyorum ama yine de istediğim miktarda veriyorum yani. Sonuçta günün sonunda vatandaş. Bizde yalan olmaz. Bizde yalan olmaz ona göre. Ne verdin sen bana? Sen bana 4 para üstü vereceğim. Çok düşmeyeyim bence. Kaç verdiğinden bana ne? Al. 4 dolar, 4 dolar, 4 dolar. Yok yine gelmiyorlar galiba. 4 dolar biraz fazla oldu. Peki müşteri geldiğinde fiyatı değiştirsem? Çok pahalı dedi ve gitti. Tamam demek ki olmuyormuş. Biz 3'ten devam edelim. Nerenin limonu meşhur ya? Bir dakika. Oradan da müşterileri çekebiliriz. Mersin'in gözbebeği Erdemli. Limonun başkenti Erdemli. Erdemli'nin Erdemli limonları. 10 satış tamamla. 5,05 kilo. 11 tanesi. Ben şunun tanesini bir... Kar tanesinden limon tanesi. 1, 3,5 vereceğim. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Bütün bozuklukları böyle vermeyi çok seviyorum. Gel gel abim. Gel sakallarına limon sürdüğüm abim gel. Günü bitirmek için enter tuşuna mı basayım? Olur. İyi kazandık ha. Beni görüp yolunu değiştirdi bu arada. Gel gel gel. Ya ben biliyorum bu sporu ya. Yapıyorum bu limon işini ya. Erdemli limon görsün limon. 3,5. Al. Aa yok 53 verdim.
Bir dakika, geri alıyorum onu. 53 olmaz. 50 verdik. 53. Türkiye'nin limon üretim haritasını yeniden yazdıracak olan o limonlara gel. Ben yapıyorum bu sporu. Gel abicim. Gel. 8,5. Gel genç abim gel. Canını sıkma, limon sık gel. Kaç kilo istiyorsun? 1,5 kilo. 1,5 kilo hemen yapıyorum genç abime. Hemen abime genç 1,5 kilo limon yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14. Bu hesaba göre ya 14 ya 16 arası olacak. 15 olmayacak ama 15'i denedim. Oldu. Güzel oldu. Genç abimiz canını sıkmasın, limon sıksın. Gel gel gel. Bizde yalan yok. Doğru hiç yok. Gel. Gel 5,5 para üstü vereceğiz. Gel gel. 5. Hep fazladan insanlara para üstü vermem dışında bir sorun yok tabii ki. Seçene değil seçmeyene kızıyorum. Gel. Ne? Kaç kilo? 1,5 kilo. Hemen 1,5 kilo abimize verelim. 1, 2, 3, 4, 5. Limonları kodlayanlar hepsini eşit kodlarda, ağırlıkta kodlamışlar bu arada. Hani hiç değişiklik, farklılık yok herhalde. Gel. 15,5 al. Adanalı Tatar 3 alır 5 satar. 1 pound lemon, 1 pound. 1 pound. Hop buyurun. Kaç satış yapacağım ben? Ne zaman bitiyor bu? Limonlar niye var burada ayrıca? Ben burayı biraz geliştirmek istiyorum ya. Balık pazarıyla anlaşma yapmam gerekiyor. Tezgah, sergi, ok, farm. Organik taze elma istiyorum ya. Yeterli para yok. 70 istiyor. 36. Ah be. Limonlarım dökülüyor. 1 lira bilirsin, 1 lira. 1 lira diye bir şey kalmadı ama olsun. 100 lira, 100 lira, 100 lira. 1 kilo. 1 kilo. Hemen veriyorum saçı dikilmiş bu gergin abime. 1 kilo limon. Travis Scott'a Travis Scott'a Recep Tayyip Erdoğan'a da benziyor. Travis Scott'a da benziyor. Neyse. Çok mu pahalı? Dur bakayım bu Travis de beğenecek mi? Oo bak beğendi. Travis Scott'a göre pahalı değil bu limonlar yani. Beni susturmak için limon alın. İğrenç espriler yapıyorum. Fiyatlar düşüyor. Fiyatlar düşüyor. Lemon çok pahalı değil abim. Sen fakirsin. Sen fakirsin. Senin fakir olman bunun pahalı olduğu anlamına gelmez. Travis Scott abimize yarım kilo limon. Travis Scott da buradan alışveriş yaptı. <laughs> Buradan da pazarcı aracı geçiyor galiba. Hadi sana kıyak olsun be. Hadi sana bir limon fazladan vereyim Travis abim. 8,5.
Gel gel gel. Bir şey düştü yere. Yere bir şey düştü. Bir şey düştü. Fiyatlar düştü. Yerde fiyatlar. 0,5 kilo, 5 kilo limon. Ay. Abla 5 kilo alır mısın ya? Sanki 6 tane koydum gibi limon. Pazarımızda her zaman bekleriz. Like atarsanız da fiyatları da birazcık daha indirebiliriz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. İçimdeki pazarcının ortaya çıktığı bu videoda kanalıma abone olun. Bay bay.